Vatan Bilgisayar YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün önümde görmüş olduğunuz Realme 11 Pro Plus'ı birlikte inceleyeceğiz. Bu yepyeni telefona gelin birlikte göz atalım. Öncelikle bir kutu açılışından başlamak istiyorum. Kutumu hemen şöyle bir yatırdım. Şu şekilde yukarı çekerek açacağım. Kutumu açtığımda Realme ailesine hoş geldiniz ibareli bir yazımız bizi karşıladı. Hemen şöyle bir kutumu açayım. Kutumun içerisinden baktığımda bir kılıf çıktı. Realme telefonumuzun güvenliği için güzel bir kılıf yollamış. Güzel bir düşünce. Böyle hediyeler benim hoşuma gidiyor. Hemen şöyle bir kenara kaldırayım. Zaten altında da telefonumuz bizi koruma kılıfıyla karşılıyor. Şöyle hemen telefonumu koruma kılıfından bir kurtarayım. Şu şekilde telefonumuz bizleri karşıladı. Telefonumu kenara alıyorum. Zaten detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hemen şöyle kutumu açmaya devam ediyorum. Aşağı tarafta ise şarj adaptörümüz ve şarj kablomuz bulunuyor. Şarj adaptörümüz videonun ilerleyen zamanlarından da bahsedeceğim. Oldukça güçlü. Daha önce görmediğimiz bir adaptör bizi karşılayacak. Diğer tarafta da bir şarj kablomuz, tip C'den tip A'ya bir şarj kablomuz da yerini almış. İsterseniz ben şimdi bir ortalığı toplayayım. Ondan sonra bu güzel telefonu birlikte inceleyelim. Evet, masamı topladım. Tekrardan sizlerin karşısındayım. Hemen bir tasarımla başlamak istiyorum. Telefonumun arka tarafında alışılmadık bir tasarımla bizi karşılıyor. Kameralarımız simetrik bir şekilde yatay konumlanmış ve burası büyük bir lense benzetilmiş. Ana kameramızda 200 megapiksellik gibi olağanüstü bir çözünürlüğe sahip. Bunun detaylarına zaten birazdan geçeceğim. Ama bu tasarım da benim hoşuma gitti açıkçası. Hemen aşağı tarafta bir Realme logosunu da görüyoruz. Telefonumuzun sağ tarafına geçmek istiyorum. Sağ tarafında bir ses açma kapama, bir tane kilit tuşumuz bulunuyor. Telefonun ön tarafına geldiğimde ise ekranımız curved, yani kavisli bir şekilde tasarlanmış. Bu segmentte ben çok fazla bu tarz bir kavisli ekran görmedim. Bu da telefonumuza güzel bir tasarım katmış. Hemen şöyle alt kısmına geçmek istiyorum. Alt kısmımızda sim yuvamız bulunuyor. Hemen yanında ise bir mikrofonumuz, şarj girişimiz, onun yanında ise bir hoparlör çıkışımız bulunuyor. İsterseniz hemen bir teknik kısmına da geçmek istiyorum. Öncelikle ekranımızdan bahsedelim. Ekran özelliklerime geldiğimde 6.7 inçlik bir AMOLED ekran bizi karşılıyor. Çözünürlüğüne baktığımızda ise 1080'e 2412 Full HD Plus bir çözünürlüğe sahibiz. Piksel yoğunluğumuzda ise 394 ppi. Bunun yanında ise 120 Hz ekran yenileme hızımız da bulunuyor. Bu da ekranımızı oldukça akıcı bir hale getiriyor.
Tabii ki tasarımında kavisli diye bahsetmiştik telefonumuza. Telefonumuzun ekran gövde oranından da sizlere bahsetmek istiyorum. %90 gibi gayet iyi bir değere sahip. Şöyle zaten baktığımızda ben telefonumuzu açmıştım. Şu şekilde gösterdiğimde neredeyse ekran olmayan bir yer yok. Evet, telefonlarda en çok merak edilen konuya geçelim. Kameralarımıza geçiyorum. Az önce de bahsettiğim gibi ana kameramız 200 megapiksel. Diyafram açıklığı ise 1.69. Bu da oldukça düşük ve gayet iyi bir değer olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Ana kameramızda yapay zeka sahne algılaması olduğunu da sizlere aktarayım. Bunun yanında ise video kayıt çözünürlüğümüz ise 4K 30 FPS. Hemen ikinci kamerama da gelmek istiyorum. İkinci kameram ise ekstra geniş açı lensimiz bulunuyor. Buradan geniş açı çekimlerimizi yapıyoruz. Bu kameramızın 8 megapiksellik bir çözünürlüğü, f2.2 ise diyafram açıklığı bulunuyor. Hemen üçüncü kamerama da geçmek istiyorum. Üçüncü kamera makro çekimlerimi yaptığım lensim. Bu kameramın 2 megapiksellik bir çözünürlüğü, f2.4 ise diyafram açıklığı bulunuyor. Tabii ki kameralara gelmişken ön kameramızı, yani güzel selfie'lerimizi çektiğimiz kameramızı da anlatmadan olmaz. Hemen ön kamerama da değineyim. Ön kameram ise 32 megapiksellik gibi oldukça yüksek çözünürlüğe sahip. Ön kameramızın diyafram açıklığı ise f2.45. Bunun yanında ise video kayıtlarımızda 1080p 30 FPS çekebiliyoruz. Şimdi gelin isterseniz fotoğraf ve videolarımıza bir göz atalım. Telefonumuzun performansını sizler de görün.
Evet, şimdi Realme 11 Pro Plus'ın iç mekandaki ses ve görüntü kalitesini test ediyoruz. Şimdi isterseniz bir de dış mekana geçelim. Dış mekanda nasıl olduğuna sizler de bakın. Evet, şimdi de dışarı çıktık. Dışarıdaki ses ve görüntü kalitesi de bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet, şimdi fotoğraflarımızı ve videolarımızı gördük. İsterseniz hemen bir işlemci tarafına gelmek istiyorum. Telefonumuzun hızına da bir göz atalım isterseniz. İşlemci tarafında MediaTek Dimensity 7050 kullanılmış. İşlemcimizin frekans hızı ise 2.6 GHz. İşlemcimizin çekirdek sayısı ise 8. Bunu da belirtmemde fayda var. Grafik işlemcimizde ise Mali G68 MC4 kullanılmış. Hemen RAM ve depolama kısmına da geçmek istiyorum. RAM tarafında bizi 12 GB'lık bir RAM'imiz karşılıyor. Bunun yanında ise depolama kısmında 3 farklı seçenek bizlere sunulmuş. 256 GB, 512 GB ve 1 TB'lık farklı modellerimiz bulunuyor. Zaten 256 GB'lık en düşük modeli bile bizlere yeteceğini ben düşünüyorum. Evet, ürünümüzün o kadar performansından bahsettik. Bu performanslı telefonumuza güzel bir batarya gerekiyor. Hemen şöyle telefonumu bir önüme koyayım. Sizlere telefonumuzun bataryasından bir bahsedeyim.
Öncelikle batarya kapasitemiz 5000 mAh'lik bir kapasiteye sahip. Bunun yanında ise bizleri oldukça şaşırtan 100 Watt'lık bir şarj adaptörümüz mevcut. Bu benim oldukça hoşuma giden bir özellik oldu. Çünkü telefonumuzu şarj ederken oldukça fazla vakit harcıyoruz veya bekliyoruz. Acil bir işimiz olduğunda hızlı bir şekilde şarj edeceğinden hiçbir şüphem yok. Telefonumuzun güvenlik kısmına geldiğimde ise yüz tanıma ve parmak izi okuyucumuz mevcut. Bağlantı özelliklerime gelecek olursam Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 kullanılmış. Evet, benim önümde görmüş olduğunuz model siyah. Bunun yanında ise iki tane renk seçeneğimiz de bulunuyor. Birisi bej, birisi de yeşil. Bu renklerimizde arka taraftaki kaplamalarımız vegan deriden yapıldığını da sizlere aktarmış olayım. Bu modelimiz, yani siyah modelimizin 183 gram ağırlığı var. Deri modellerimizde ise 189 gram olduğunu da sizlere aktarmamda fayda var. Çok büyük bir fark yok ama bunu da sizlere aktarmış olayım. Ağırlık konusunda şunu söyleyeyim. Oldukça hafif, bu kadar değere, bu kadar özelliğe sahip olan bir telefonun da bu kadar hafif olması da bence bir artı. Evet, bununla birlikte Realme 11 Pro Plus hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Ürün hakkında geri kalan tüm teknik detaylara ve satın alma bağlantısını aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşıyor olacaksınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.